Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte şehrimize yeni gelecek olan güvenlikleri seçeceğiz ve onları puanlayacağız arkadaşlar. Hiç uzatmadan o zaman videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yanımda asker var. Nasılsın asker, iyi misin?
İyiyim Kerem Komiser, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Hazır mısın Kerem Komiser? Silahını aldın mı?
Silahımı alıyorum şimdi. Şöyle alayım silahlarımı. Ve ben iki tane elma alacağım. Al birini de sana vereyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem Komiser'le yeni gelen şehre askerlerin yanına gideceğiz.
Al bakalım. Aynen öyle.
Bakalım hangisi daha iyi. Hadi gel gidelim Kerem Komiser.
Haydi gel gidelim. Gördüğünüz gibi karakoldan şu anda çıkıyoruz ve gidiyoruz.
Evet.
O arabanın benzini bitmiş. Haydi gel ayakla gidelim.
Aa, tamam ya, yakın zaten. Kerem, nereye getirdiler yeni askerleri?
Ee, askerleri sanırım şehir dışından getirmişler.
Nereye koydular? Buraya mı koydular?
Hayır hayır, gel buraya, gel yanıma.
Tamam, geliyorum.
Gel bakalım.
Ne var o tarafta? Oraya mı götürdüler askerleri?
Hayır hayır, ben bir arabalardan birisini alıp gidelim hadi.
Tamam o zaman.
Sen de diğer arabayı al.
Benzin var mı?
Benzini yok sanırım ve bak.
Bunun benzin yokmuş ya.
Hmm.
Arabayı ne yapacağız Kerem Komiser? Çok uzak.
Evet evet, çok uzak ya, arabayla daha iyi giderdik.
Tamam o zaman ben bakayım bunun benzini var mı?
Evet onun var var. Dur ben de yanına bineyim.
Gel gel.
Haydi bakalım gidelim.
Gel. Ne tarafta? Sen bana yolu tarif et.
Evet evet, düm, dümdüz git şu an. Evet sola dön. Evet sağa dön şimdi.
Burada mı?
Evet buradan da sola döneceğiz.
Tamam. E, burada su var ama.
Aa, o zaman burada e, gizlice geçebilir misin yandan? Evet evet iyiydin.
Geçtim Kerem Komiser. O evet, buradaymış askerler. Üç tane mi geldi?
Gördüğünüz gibi burada muhteşem askerlerimiz var.
Evet arkadaşlar, tek tek askerleri görüyor musun? Hepsi birbirinden çok iyi ya. Bence bunların hepsi iyi Kerem Komiser. Ne diyorsun?
Ama öncelikle test etmemiz gerekiyor askerciğim.
Evet, hangisinden başlayalım Kerem Komiser?
Bence ilk önce bu askerden başlayalım.
Hadi gel başlayalım Kerem Komiser o zaman.
Bu
Sen sorgula bakayım onu.
bunun öncelikle özelliklerini söyleyeyim sana askerciğim.
Evet söyle.
Bu orduda hizmet etmiş bir askerimiz. Bakalım bizim şehrimizi korumak için yeterli mi?
Bence yeterlidir Kerem Komiser.
Sorgulayıp göreceğiz bakalım. Bence öyle olmaz bu işler, tamam mı?
Tamam Kerem Komiser, hadi sorgula bakalım.
Tamam tamam tamam.
Sorgula Kerem Komiser.
Tamamdır. Ee, egzotik sorguluyorum o zaman. Ee, asker, e, askercim askercim. Ordu askeri. Şehrimizi güvenle koruyacağından emin misin?
Eminim Kerem Komiser, eminim. Bana sonsuza dek güvenebilirsiniz.
Evet askercim, sence güvenebilir miyiz?
Bence güvenebiliriz Kerem Komiser. Ne diyorsun sen?
Bence de güvenebiliriz ama o zaman bunu şimdilik bırakalım, bir şey yapmayalım.
Bir rütbe, rütben de senin asker, bize rütbeni söyler misin?
Evet söyle bakalım.
Benim rütbem onbaşı. Oo, sanırım rütbesi onbaşıymış askercim.
Oo, bence çok iyi.
Evet evet bayağı iyi. O zaman şimdi bu uzay savaşçısına geçelim. Sorgu.
Baksana şunun elinde mitralyöz falan var. Sanki bizim şehrimizi ele geçirmeye gelmiş bu.
Hadi sorup bakalım ne yapmaya gelmiş bu.
Ey uzaylı, bana bak bakayım. Sen bizim şehrimizi kurtarmaya mı geldin yoksa dünyayı ele geçirmeye mi geldin? Şimdi hemen bana cevap ver.
Ben şehrin üzerine geldim. Bu şehir bundan böyle benimdir. Anladınız mı?
Lan Kerem Komiser ne diyor bu? Acil bunu öldürmemiz lazım.
Oho! Oha! Bunu yukarıdan yukarıdan öldür. Oo!
Hayır, Kerem Komiseri öldürdü.
Oo, çok kötü yaraladı.
Arkadaşlar. Hayır, vuramıyorum ben buna.
Dur hadi geliyorum.
Askerler uzak dur benden, kötü uzaylı seni.
Dur geliyorum geliyorum bekle.
Çabuk gel Kerem Komiser, bu canım bir, hayır.
Dur dur geliyorum, o çok güçlü olduğu için öldüremedik, geliyorum.
Evet.
Bekle bekle koşuyorum şu an.
Koş Kerem Komiser, neredesin? Çabuk ol, çabuk.
Geldim geldim.
Hemen bunun işini bitir Kerem Komiser.
Bitiriyorum bir dakika. Hemen şöyle şey alayım.
Of. Kötü uzaylı seni, işini bitireceğiz seni. Hayır.
Hayır.
<laughs> Kerem Komiser hemen geliyorum yanına şimdi.
Gel bakalım.
Arkadaşlar ya bana da kötü uzaylı şey yaptı. Hemen şuradan geçmem lazım.
Gel bakalım gel.
Geliyorum geliyorum.
Şöyle ben öncelikle bunu öldüreceğim şimdi, tamam mı?
Tamam.
Şöyle çok güzel bir taktik buldum.
Bekle şu duvarı mecbur kıracağım.
Hayır, bu çok güçlü ya, biz bunu öldüremiyoruz.
Bayağı <laughs> güçlü.
Bayağı güçlü hem de.
Evet. Neden önüne kapı koydun?
Ee, yukarı çıkmak için.
Sana blok getireyim mi?
Ee, getir bakalım, ee, yukarı çık hadi. Hayır gel gel yanıma gel.
Tamam geldim yanına.
Uçma uçma hadi gel.
Şu işini bitirelim ya. Baksana sana nasıl bulaştı.
Evet şöyle öldürelim şunu şöyle.
Hop öl bakayım sen.
Kötü insan. Hayır of parçalara ayrıl.
Par parçalara ayır.
Evet evet çok iyi.
E bunun içinde asker de var.
Asker mi var? Hayır yok.
Evet.
Öldü o.
Tamam. Hadi gel.
Salak mısın sen?
Tamam biraz sağlıklı yaptın ya.
Evet evet.
Oo bu komandoya baksana. Bence bunu hiç sorgulamaya gerek yok. Baksana direkt bu Kerem Komiser görüyor musun?
<clears throat> Evet evet şehrimizi korumak için ideal bir şey.
Evet baksana. Ne haber koruma, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben bu şehri korumak için görevlendirildim.
Senin rütben de bakayım.
Benim rütbem yüzbaşı, ben komandoyum.
Oo çok iyiymiş. O zaman bence Kerem Komiser hiç düşünmeden bunu alalım ya. Ben bununla arkadaş olayım.
Hem al, al, alsak mı diyorsun?
İsmin ne senin? İsmin ne senin ismin?
Benim ismim Mehmet.
Mehmet Bey, bundan sonra ben benimle artık çalışacaksınız. Sizi yanıma alıyorum. Sağ kolumsunuz artık benim, tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim Mehmet Bey. Görüşürüz. Sizi buradan işe aldım.
Görüşürüz Mehmet Bey, görüşürüz.
Bay bay.
Oo, bu sanırım özel asker olmalı.
Aa. Evet bu özel asker. Asker nasıl, iyi misin?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakalım?
Biz de iyiyiz asker, teşekkür ederiz. Senin de gözün tuttu vallahi. Bence seni de işe almamız lazım. Ne diyorsun Kerem Komiser, güvenebilir miyiz buna?
Bence bu çok güvenilir birisi. Gördüğünüz gibi ordunun bir mensubu.
Evet ama bu zombinin burada ne işi var ya?
Bakalım işe... Bilmiyorum. Bence bunu işe alalım mı? Hey komando.
Alalım alalım bence ya. Zaten senin ismin ne bakayım?
Benim ismim Mahmut.
Mahmut. Seni de işe alıyoruz. Yan tarafta Mehmet'i işe aldık. Şimdi seni de aldık. Me
Ama ben özel asker olduğum için yirmi elmas maaş isterim.
yirmi elmas mı?
Hmm.
Tamam, onu zengin fakirle konuşursun artık.
Aynen aynen, bizim artık burada bir görevimiz yok. Biz sadece iş, işe alırız.
Evet. Evet, biz seni işe aldık. Beğenmezsen çıkıp gidersin.
Aynen öyle, aynen öyle. Haydi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Dur şunu kırayım da özgürsün artık, git.
Artık özgürsün. Bay bay. Bu da özgür artık.
Artık gidebilirsin. Haydi koş bakalım.
Bu askeri özgür bırakalım mı? Ne diyorsun?
Bırakalım bırakalım hadi.
Tamam, sen de gidebilirsin asker. Şimdiden işe başlayabilirsin.
Haydi.
Sen benim yanımda dur.
Aynen öyle.
Sen benim korumamsın artık.
Bak bak ne kadar hızlılar, şunlara bak.
Evet, baksana ya, çok hızlı.
Evet evet.
Şimdi sıra geldi bu zombi. Fakir, ben de bu zombiyi direkt öldürüyorum. Zombinin burada ne işi var? Kerem Komiser.
Bilmiyorum zombi. Hey hey zombi. Ne yapıyorsun bakalım burada? İyiyim. Siz nasılsınız? Aa, askercim bu çok zombi yani bildiğimizde. Bence bunu vuralım.
Evet, ben de direkt bunu attı, işimi bitirelim ya.
Haydi öl bakalım kötü zombi.
Ölsene kötü zombi ya. Bunu, bu, bunu kim getirdi ki buraya zaten?
Bilmiyorum bilmiyorum. Aa iskelet.
Oo, iskelete baksana.
Bu baya havalı duruyor. Haydi soralım bakalım ne?
Evet.
Hey iskeletçim.
Nasılsın iskelet, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz.